Şano'yla Efes harabelerine geldik. Yaramazlık ediyor. Tamam. Tamam mı? Yürü. Yürü yavrum yürü. Hayır. Yürü. Tamam. Çocuk yolculukta bayağı yoruldu, sıkıldı. Ne yapacağını bilmiyor. <laughs> Tamam, tamam yavrum, tamam. Yürü. Yürü. Tamam, yürü. Hadi. Tamam, tamam. Bir dakika. Tamam, şunu, şunu alayım, sen rahat et. Tamam. Hadi şimdi. Tamam, yürü. Yürü, yürü, yürü. Hadi. Tamam, hadi. Yürü. Bak insanlar. <laughs> Hadi. Gel. Gel bakayım. Tamam, yürü. Yürü bakayım. Yürü oğlum. Bayağı stresli oldu bugün ŞANO. Hadi yavrum, sakin yavrum, sakin. Biraz sakin, hadi.